Die Entwicklungen in Hanau, auch die politische Einstellung hat sich sehr gut äh, verbessert. Wenn man ganz äh, zum Anfang äh, denkt, ich habe damals dem Bürgermeister Hans-Martin auch Brief geschrieben, äh, mit wenig Deutsch, aber doch Mut gehabt, was zu schreiben, warum sich äh, die deutsche Gemeinde oder die Menschen deutscher Herkunft auswandern aus dieser Gegend, äh, vom, äh, von diesem Stadtteil und gehen woanders hin und zu viele Menschen kommen zusammen, äh, türkische Community, die sind abgeschlossen in, ineinander sozusagen. Ich war immer für die Freundschaft miteinander, dass man quasi das Leben gemeinsam teilt. Und ich glaube, wir sind auf dem richtigen Weg in die richtige Richtung. Vielen herzlichen Dank, dass Sie zugehört haben. Danke.
Allah ve Resul
<laughs>
Ya Resulallah. Gül bahçede, gül yanımızda, gidelim ya Resulallah. Canan canan. Seyreyle güzel kudreti Mevla, canan canan. Allah'a sığın Habibi Teala, Allah'a sığın Habibi Teala. İrham bi fazl şeyhina Geylani, İrham bi fazl şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. Ha sultanım sen var iken, ya ben kime yalvarayım yahu. Ha sultanım sen var iken, ya ben kime yalvarayım yahu. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani, Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. İrham bi fazl şeyhina Geylani, İrham bi fazl şeyhina Geylani. Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. İsmin gani settar iken, ya ben kime yalvarayım yahu. İsmin gani settar iken, ya ben kime yalvarayım yahu. Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani, Allah Allah hüve Rabbuna Rahmani. İrham bi fazl şeyhina Geylani, İrham bi fazl şeyhina Geylani. Ya hay, ya Der Allah Allah. Kulları lisanım der Allah Allah. Cismimde canım der Allah Allah. Hay hay cismimde canım der Allah. İşim dudağım, sarım dibağım. İşim dudağım, sarım dibağım. Lahmimde yağım der Allah Allah. Hay hay lahmimde yağım der Allah Allah. Hem Müslümanım, damarda kanım. Hem Müslümanım, damarda kanım. Daim cananım der Allah Allah. Hay hay daim cananım der Allah Allah.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım, hey can sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım hey can, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Koyun Verdi kuzu verdi, süt verdi. Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile done done ince kat verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Sağlık, alkışlayan eliniz dert görmesin. Bugün e, Frankfurt Eğitim Ataşeliği ve DİTİB'le ortaklaşa olarak e, böyle bir program düzenledik. Öncelikle DİTİB'e Memduh Başkan'a, Ekim abiye daha e, ismini saymadım, Mehmet abi, İsmet abi e, ve ismini saymadığım birçok kişiye e, teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ev sahipliği yaptığı için. Tabii bunu güzel kılan e, sizdiniz. Bunlar Türk, bizler burada Türkçe Türk kültürü öğretmeni olarak dilimizi, kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Bu programları bunun için yapıyoruz. Sizler için yapıyoruz. Sizlerin çocukları için yapıyoruz aslında. Sadece Türkçe dersleri değil, aynı zamanda kültürün aktarımında, e, bu zincirin sağlanmasında bu tarz kültürel faaliyetlerin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bizler sahip çıktıkça kültürümüz yaşayacaktır. Bunları gelecek kuşaklara bırakabileceğiz, e, mümkün olacaktır. E, Frankfurt Eğitim Ataşemiz e, Sayın Muhammed Fatih Kılıç'ın da çok selamları vardı size. Bugün e, eşinin rahatsızlığından dolayı katılamadı. E, özür diletti. E, tekrardan teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Yedinci kez oldu. Ee, daha önce Stadtallendorf'ta, e, Marburg'da, Alsfeld'de, e, Hanau'da ikincisini oynuyoruz. Türk Kültür Merkezi'nde. E, bu anlamda ekip arkadaşlarım e, Busingen'den Ekrem Gölgeci, Türkçe Türk Kültürü Öğretmeni ve teknik ekipte Nuri Can Ünlü, Wetzlar'dan Türkçe Türk Kültürü Öğretmeni, tıpkı benim gibi. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum.
bin dokuz yüz altmışta geldim. Mesleğim terzilik. Ne anlatayım ki?
İsminiz?
<laughs> İsmim Hüsna Aycıl.
Hı hı. Memleketiniz?
İstanbul, Türkiye.
İstanbul'sun. Hı hı. Ha?
Dükkan açtım. elli yedi senedir.
Hanau'da mısınız?
Hanau'da elli yedi senedir hala devam ediyor.
Hanau'dasınız. Devam ediyorsunuz ve bugün burada sizi onur etmek için e, buluşuldu. Tebrik ediyoruz.
Benim ismim Mehmet Kuşçu. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yediden beri Hanau'da yaşıyorum. Artık Hanau benim bir parçam, ben Hanau'nun bir parçası oldum. Makine mühendisliğini bitirdikten sonra tabii çalışmalar, iş, güç derken aile kurduk. Çocuklarımız da büyüdü ve, e, siyasetin içerisine girdim. Şu anda iki dönemdir, e, Hanau Belediyesi'nde meclis üyesiyim. E, S P D Partisi'ndeyim ve partinin de, e, önemli kadrolarında, çalışmalarda yer aldım. Organizasyon düşünüldü. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız Klaus Kaminski ve Meclis Başkanımız, e, Bayan Beate Funk, bunların, e, başını çektiği bir, e, çalışma çerçevesinde birinci jenerasyon bazı vatandaşlarımızın resimleriyle, bilgileriyle birlikte öne çıkarılarak onore edilecekler. Esas açılışımız on yedi Ocak iki bin yirmi altıda saat on altıda Hanau Belediye binasında olacak ve bu değer verdiğimiz, e, birinci jenerasyondan, e, arkadaşlarımızı, abilerimizi, ablalarımızı onore edeceğiz. Değerli bir çalışma ve bugünkü, e, toplantıda, e, Hanau, e, DİTİB Derneği ile birlikte, belediye ile birlikte yapıldığı için tabii ki hepimiz mutluyuz. Bunların daha uzun yıllar devam etmesini düşün, de-, devam edeceğini düşünüyoruz.